Kürekleri tutalım, bismillah. Tutuyoruz. Bir, iki, üç. Böyle. Aferin oğlum. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Geri, geri, biraz geri yap. Yok oğlum, çok tamam. Ha. Ya Allah, hadi oğlum. Ya Allah. Aferin Zeynep.
Hey. Kim? Çık, bakın şimdi çıkıyor.
Ya ben sana Kerem Bey. Ha.
Zeynep'ciğim şuraya gel, oradan zor olur. Şuradan in. Gel şuradan. Ama ayağım.
Şuradan çekelim şöyle oğlum. Ha.
Gel diyelim.
Değil mi? Ne kadar güzel bir salon. Tavuklara bak, davula bak.
Evet.
Harika be.
Şurada bizim daha şöyle çıkıyor mu acaba?
Çek, yok çekmiyor artık.
Ben çekebilir miyim? Hadi gel gel. Sen çek buradan.
Ee. Allah, bak neymiş ya yahu. Hayırlı olsun.
İki koşu bandımız, bisikletlerimiz var.
Üf. Çok güzel. Burada kiloları atacağız değil mi? Ha.
Yönlendirmeler pazartesi katılıyor.
Kilomuz fazla senden ben biraz.
Şimdi çıkıyor şimdi.
Elektriklerimizi falan tasarruflu kullanacağız. Bahar geliyor biliyorsunuz. Baharla beraber bu melek çocuklarımız için yaptığımız tesisin açılışını inşallah bu ayın yirmi birinde, Mart'ımızın yirmi birinde, yani bu çocuklarımızın da günü zaten o gün. O gün açılışını yapacağız. Açılışını yapmadan önce bugün çocuklarımızla, ailelerimizle beraber bu baharın bir göstergesi olarak ağaç dikmemizi gerçekleştirdik çocuklarımızla beraber. İnşallah bu çocuklarımız buralarda eğitilecekler, rehabilite edecekler, edilecekler ve gelecekleri daha güzel olacak inşallah. Bu güzel tesisi finanse eden bir güzel insanımız var, Kahramanmaraşlı Alper Topçuoğlu isminde. Ona da şimdiden çok teşekkür ediyorum. Gerçekten onun destekleriyle, belediyemizin güzel projesiyle bu çocuklarımızın, bu çocuklarımız için, bundan sonraki çocuklarımız için de doğrusu Eğlenebilecekleri, eğitilebilecekleri, rehabilite edilebilecekleri mükemmel bir proje geliştirdik. İnanıyorum ki böyle bir proje ülkemizde yok. Belki bir öncü olacak, ilk olacak inşallah. Bundan böyle de bu kabil yatırımlarımız, tesislerimiz devam edecek. İnşallah yakın bir zamanda başka bir melek çocuklarımız için yaptığımız, engelli çocuklarımız için yaptığımız tesisimizin de açılışını yapacağız. Yakın bir zamanda da inşallah orada buluşuruz diye temenni ediyorum. Çocuklarımıza, mem- memleketimize, Kahramanmaraş'ımıza, on iki Şubat'ımıza hayırlı olsun diyorum.